Evet, geçmiş olsun. Şimdi beş seneden fazla oldu. Belki altı yedi sene senin varikosel ameliyatını yaptık. Sol tarafta değil mi sadece?
Sol taraf hocam, evet.
Sol taraf varikosel. Yani şu, bunu, şunu, bu videoyu şunun için çekiyorum. Ee, internette varikosel ameliyatı işe yarar mı diye yazsan bizim kadın doğumcu bazı arkadaşlarımızın sakın olmayın, tüp bebek yaptırın, varikosel ameliyatı e, işe yaramaz, boşuna vakit kaybı filan gibi şeyleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, insanlar tabii çoğunlukla buna inanmıyor. Yani varikosel ameliyatında olmak, çünkü ağrısı olanlar var.
Hı hı.
E, ağrı çekiyor, hem çocuk istiyor hem ağrısı var. E, ve yapılıyor, yapılıyor tabii ama kafa karıştıran bir şey. Şimdi varikosel ameliyatı sonrası çocuk olabiliyor mu? Ne diyorsun?
Varikosel ameliyatı sonrası çocuk olabiliyor.
Sende şimdi kaç tane çocuk var?
Hatta <laughs> iki tane çocuğum var. Ee, Biri dört yaşında, biri altı aylık.
Şimdi dört yaşında senin diyelim ki biz altı sene olmuştur tahmin ediyorum ameliyat edeli.
altı sene oldu. Fazlası var.
Ee, tabii sperm sayıları çok önemli.
Hı hı.
Senin aslında çok kötü değildi. Biraz düşüşler vardı.
Hı hı. Evet.
İşte hareketinde, morfolojisinde, sayısında. Ama sonrasında iyi toparladı. Hatta ve hatta sen biraz body falan böyle şeyler çalıştığın için yani damarların da uzun süre kaybolmadı.
Evet, sürekli, sürekli. Aha. Hı hı.
Ee, sonrasında işte daha iyi hale geldi spermin vesaire. altı sene önce yaptık diyorsak çocuk dört yaşında. Yani iki sene sonra bir çocuk sahibi oldun. Hatta bekar mıydın sen yaptığımız zaman?
Evet. Ee, yaptığım zaman bekardım.
Bekardın. Sonra evlendin.
Evet, sonra evet sonra evlendim.
Ee, hemen çocuk düşünün demişimdir ben klasik olarak.
Evet yani evet. Bir sene geçti, geçmedi herhalde. Ondan sonra eee yo herhangi, herhangi bir uğraş göstermedim.
Çok uğraştınız mı? Ne kadar sürdü çocuk?
Normal rutin hayatıma devam ettim.
Evet.
O hayat içerisinde olan şeyler.
Hamilelik oldu diyorsun.
Evet.
Peki e, ikinci çocuğu istediğiniz zaman onda bir hemen olabildi mi yoksa herhangi bir ilaç kullandın mı, bir takviye aldın mı?
Hı hı. Yok hocam, yani birinci çocuk nasıl olduysa ikinci çocuk da aynı şekilde oldu. Yani herhangi bir sorun yaşamadım.
Karar verdikten sonra çok sık uzun sürmedi herhalde.
Yok yok, herhangi bir çaba göstermeden oldu yani.
Güzel.
Hı hı.
Şimdi yani bu gerçekten varikosel ameliyatı işe yarar ve varikosel ameliyattan sonra çocuk olur.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Evet.
Ee, ki sporu da bırakmadın sen değil mi?
Yok, spora hala devam ediyorum ve aynı hemen hemen aynı tempoyu yakalıyorum.
Evet.
Bir ara işte askere gittim geldim.
Evet. Mesela şimdi senin, ben tabii Doppler'le de takip ediyorum.
Hı hı.
Ee, çok sayıda, çok fazla sayıda kabarık damarların vardı.
Hı hı.
Sonrasında e, kontrollerde bütün damarlar iyileşti. Bir tane üç milimin üzerinde hala olan bir damarın var.
Evet.
Ee, ama hatta sağ tarafta, sağ taraftan yapmadık sana, soldan yaptık.
Sol, evet, sol.
Ondan sonra sağ tarafta da bir tane benzer damar var.
Evet.
Ama spermi bozmuyor, sana bir ağrı vermiyor. Onu takip ediyoruz.
Hı hı.
Ee, ve e, çocuklarda oldu.
Evet.
Yani sonuçta kadın doğumcular tabii şu hatayı yapıyorlar. Kendilerine gelen hastalar çocuğu olmayanlar.
Hı hı.
Yani tüp bebek merkezine kim geliyor?
E yani evet.
Çocuğu olmayan geliyor.
Evet. Evet.
Ee, bakıyorlar ki aa varikosel ameliyatı olmuş, çocuğu olmamış. Varikosel ameliyatı olmuş, çocuğu olmamış.
Hı hı.
Bunlar kendilerine göre. Halbuki herkes böyle değil. Bizim varikosel ameliyatımızdan sonra e, çok fazla sayıda gerçekten gebelik, hamilelik bunların hepsi oluyor.
Evet.
Hatta mesela iki senelik takiplerimi ben tutuyorum. E, çocuğu olmayan yok. Ama nasıl ki bazısında bir sene geçer geçmez diyorum ki arkadaşlar sperm sayısı düzelse bile bir sene sonra çocuğu olmuyorsa hadi aşılama yaptıralım, tüp bebek yaptıralım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir an önce çocuğa kavuşmak için de bunları yaptırıyoruz. Çünkü beklemek çok stres kaynağı. Ama siz de e, herhangi böyle bekleme süresi olmadı diyorsun.
Yok.
Evlendin. Önce bir yani başta düşünmediniz. Sonra karar verdiniz, öyle mi?
Yani ki, aynen öyle. Yani başta düşünmedik. Biraz zaman geçsin diyelim dedik.
Hı hı.
Ee, yani bu durumları da biliyordum ama yani aslında ameliyata güveniyorum.
Evet.
Yani ameliyattan sonra da gravity kontrollerimi yaptırdım ve e, sperm tahlillerini yaptırdım.
Yaptık beraber. Evet.
Olumlu yönde çıktı.
Evet.
O yüzden korkmadım açıkçası.
Korkma. Evet. Gerçekten strese girmek de çok etkili.
Devam ettim.
Strese girmeden e, evet.
Evet, stres zaten başı yani.
Çünkü ben e, şöyle derim. Ameliyatta bizim işimizin yüzde ellisi biter.
Evet.
Diğer yüzde ellisi çocuk olunca biter.
Evet.
E, o zamana kadar da çok yakın takip etmek gerekir. Kimisinde spermde istediğimiz sonucu alamazsak daha çabuk diyorum ki arkadaşlar size aşılama, tüp bebek başlayalım. Kimisinde baktım seninki gibi rahatız.
Hı hı.
Tamam, daha rahat ol, evlen ama hep evlendiğin zaman da biraz çocuğu bir an önce yapın diye zorlarız.
Evet.
Kaç yaşındasın sen şu anda?
Ben şu an otuz bir yaşındayım.
otuz bir yaşındasın. Yani yirmi beş yaşında, yirmi, yirmi altı yaşında evlendin ve o civarda çocuğun oldu.
Evet. O civarlarda.
Hadi geçmiş olsun. Allah bağışlasın.
Sağ olun hocam.
Allah vatana millete hayırlı evlat olsunlar inşallah.
Sağ olun.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.